Dostlar, zaman Turgut Özal zamanı. Türkiye'nin dünyaya ilk açılımını yapan lider Turgut Özal, eski başbakan, Anavatan Partisi lideri ve ve sonra Cumhurbaşkanı olarak son noktayı koyup emaneti sahibine tevdi ettiğinde arkasından milletin hüngür hüngür ağladığı bir Cumhurbaşkanı. Efendim, Turgut Özal zamanında da e, maddi anlamda Türkiye çağ atladı diyebilirim. Maddi anlamda da. Ama insan yetiştirme ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin bin dokuz yüz yirmilerden itibaren gelen yaptığı yıkımları tahribat noktasında ciddi şeyler yapılamadı maalesef. Ayağımızda prangalar vardı. İşte en son Recep Tayyip Erdoğan'ın ayağımızdan söktüğü bir pranga mesela Ayasofya Camii'nin e, ibadete açılmasıydı. Caminin diyorum çünkü Ayasofya hiçbir zaman müze olmadı zaten. Dokuz imam e, kadrosu bire düşürüldü. Müezzin kadrosu düşürüldü. Hala cami idi aslında. Şöyle söyleyelim, hem cami hem müze olarak kullanıldı. Tuhaf bir uygulama ama. Efendim, Özal zamanında bir Japon heyet geliyor buraya. İncelemelerde bulunuyorlar ve diyorlar ki Sayın Özal'a, efendim sizin eğitim sisteminizde milli ruh yok. Milli ruh yok. Nasıl diyorlar ve Japon uzman anlatmaya başlıyor. Diyor ki bizim ülkemizde bir çocuk ilkokul talebesi olma yaşına geldiği zaman onları toplarız. Bila istisna bütün Japon çocukları için geçerli bu uygulama. Bunları toplarız. İlk önce Japonya'nın en büyük sanayi tesislerini gezdiririz.
Ondan sonra bu çocukları Hiroşima ve Nagasaki'ye götürürüz. Amerika'nın atom bombası atıp on binlerce insanı vahşice katlettiği ve üzerinden yetmiş seksen yıl geçmesine rağmen hala ot bitmeyen toprakları gösteririz. Ve deriz ki eğer iyi çalışıp teknolojiye sahip olmazsanız bir gün bu felaketler tekrar kapımızı çalabilir. Ona göre ve Japon çocuklara şoklama yaparız. Müthiş bir ifade. Japon çocuklara şoklama yaparız. Bizim uzman heyetinden birisi <clears throat> Özal'ın yanında hemen atlıyor, savunma yapacak ya. Efendim bizim Hiroşima'mız yok ki. Japon acı acı gülümser ve der ki sizin bir Çanakkale'niz var ki on Hiroşima'ya bedel. Bir Çanakkale'niz var ki on Hiroşima'ya bedel. Yedi düvel tepemize çökmüşler ve orada Anadolu'yu savunuyoruz. İmparatorluğun üç kıtadaki topraklarını savunuyoruz. Orası kilit noktası. Efendim bu sözler üzerine Turgut Özal bir hamle yapar ve Anavatan Partili belediyelere büyük otobüsler aldırır. Çanakkale'ye seferler düzenlemeye başlar bu otobüsler. Ücretsiz Çanakkale turları. Maksat bu toprakların nasıl kurtarıldığını insanlarımıza göstermektir. Yani şoklama yapar Turgut Özal. Ardından gelen yeni iktidar Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan şoklamanın miktarını artırır. Daha fazla Çanakkale, daha fazla insanımıza bu toprakların nasıl, nasıl kazanıldığını anlatmak.
Recep Tayyip Erdoğan süratle bu işe devam eder. Ben de eşimle birlikte Çanakkale'ye gittim. Bağcılar Belediyesi'nin misafiri olarak. Evet, orada çok acıklı tablolar gördüm. Nasıl? İşte İngilizlerin, İngilizlerin kiralık katili olarak buraya gelen Avustralyalıların mezarlıkları, onlar şehitlik diyor ama şehitlik İslami bir kavram. Onların mezarlıkları bir gül bahçesi gibi böyle pırıl pırıl. Ne kadar zamandır? seksen yıldır, yüz yıldır o günden bugüne kadar Cumhuriyet döneminde bile onların mezarlıkları pırıl pırıl, bizim mezarlıklarımız perişan bir halde. Cumhuriyet döneminde de perişan bir halde. Tarih kitaplarında Çanakkale göklere çıkarılır ama devlet ricali tarafından Çanakkale terk edilmiş mekan adeta, mekanlar adeta. Hiçbir tane şehitlik yapılmamış. Mihmandarımız Vehbi Vakkasoğlu bu gerçeği söylerken adeta gözyaşlarını tutamamıştı ve hiçbirimiz tutamamıştı. Recep Tayyip Erdoğan elli trilyon lira para gönderdi dedi Vehbi Vakkasoğlu. Buraya yeni şehitlikler yapılması için. Elinizi atıyorsunuz toprağa, bir kemik, insan kemiği çıkıyor. Bir baş kemiği çıkıyor. Her taraf şehitlik yapılacak durumda öyle. Ve ilk defa ecdada saygının nasıl ihmal edildiğini ve bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin öbür dünyada nasıl perişan hale geleceğini hiç bir hesabı veremeyeceğini orada gördüm. Bunlar nasıl bir insanlar ya? Yani Çanakkale bambaşka bir şey Çanakkale. Onun için herkes Çanakkale'ye mutlaka gitmeli. Bir kere, iki kere, üç kere, beş kere. Çocuklarını götürmeli. Çocuklarına da orada şoklama yapmalı. Belediyeler bu hususta gerçekten büyük hizmetler yapıyor. Mustafa Sarıgül Şişli Belediye Başkanı bile AK Partili belediyelerden daha fazla sefer düzenliyordu Çanakkale'ye.
Dikkatinizi çekerim. AK Partili belediyelerden daha fazla. Ha bundan mutluluk duyuyorum ben. Keyif alıyorum. İyi bir şey. Herkes Çanakkale'yi konuşmalı, düşünmeli. Şimdi gönlüme gelen şu. Sayın Cumhurbaşkanım, şu anda Türkiye'deki en yetkili insan olarak on sekiz Mart Çanakkale tekrar geliyor. Aşağı yukarı bir buçuk ay kaldı. E pandemi kuralları var. Çanakkale'ye öyle elli bin, yüz bin, iki yüz bin kişiyi yığmak mümkün değil ama benim gönlümden geçen bir teklifi size yapmak istiyorum. Uygun görürseniz Anadolu Çanakkale'dir diye bir isim altında Türkiye'de seksen bir il, dokuz yüz yetmiş bir ilçe var. Bugün ta-, bugün itibariyle dokuz yüz yetmiş bir ilçe var. Her il ve ilçeden birer kişi seçerek. Bir de gönül coğrafyamızda hangi ülkeler var? Fas'tan Tunus, Cezayir, Libya, Mısır, dolaşın Arakan'a kadar. Afrika'daki bütün ülkelerden, gönül coğrafyamızdaki bütün ülkelerden birer temsilci çağırarak Çanakkale'ye büyük bir gönül çıkarması yapamaz mıyız? Bu kadar zor mu? Evet, o şehit kanlarıyla yoğrulmuş toprağa ne yapsak azdır diyorum. Selam ve dua ile.